Evet arkadaşlar, biz ne aldık bakın.
Ne aldık? Bir tane makyaj çantası aldık.
Evet.
İçinde neler var bakıyoruz.
Ay açılmadı.
Makyaj çantamızın içinde ilk önce ne var?
Bunlar var.
Bu ayna.
Evet.
Fırçalarımız var. Farımız var.
Evet. Şöyle stickerlarımız var.
Stickerlarımız var. Manikür pedikür ayırıcı <laughs> kağıdımız var.
Evet.
Aynamız var. Şimdi bunları tek tek göstereceğiz. Öykü zaten biraz denedi.
Tamam.
Fark ettiyseniz.
Evet. Evet.
<laughs>
Çok komik oldu palyaço gibi.
Biraz evet palyaçoya benzedim. Bütün kırmızıları sürmüş. Ojelerimiz var.
Oje de süreceğim.
Tabi sonradan biraz böyle annesinin, yani benim makyaj malzemelerimden biraz eklemiş içine.
Bu ne?
Takıydı, küpeydi. Küpe koymuşsun içine. <laughs> Şimdi ilk önce ne deneyelim?
Hı.
Renkli farları deneyelim mi Öykü? Ne dersin?
Deneyelim.
Tamam, hadi deneyelim bakalım.
Tamam. Açıyoruz.
Hangi renk? Bence bu renk çok tatlı. O da olabilir. Aynanı açabilirsin. Ondan yapabilirsin. Far fırçanı bırak istersen.
Bunu nasıl açıyoruz ya?
İşte yeni aldığımız için ben de bilmiyorum. Evet, açtık. Şurada aynası var. Orada evet, şimdi makyaj yapacak.
Şimdi şöyle koyalım.
Şöyle tekrar alalım. Evet, hafif alalım. Çok almayalım.
Arkadaşlar gelin.
İstersen büyük aynada mı yapmak istersin?
Bir tane de yapacağım.
Çok güzel. Simli simli. Şimdi diğer Öykü, diğer gözüne sür. Bence o fırçadaki yeter. Evet. Bakayım. Çok güzel oldu. Sonra başka neyi denemek istersin?
Şimdi bunu sürdük. O yüzden kapatalım. Kendime oje süreceğim.
Hangi renk süreceksin?
Bu renk. İki renk de var. Hangi renk süreyim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Tabii benim kanalımda yorum açık değil ama.
Açarız yorumları.
Evet.
İstersen bu rengi sür.
Hangi renk ya? Ben karar verdim. Anne sen karar versene ya.
Ben bu rengi beğendim. Çok güzel.
Tamam. Ben bu rengi beğendim ya.
Tamam, o rengi sür o zaman.
Bu rengi isteyeyim. Daha çok güzel. Şimdi ama bu şeyimiz de var.
Onlar tırnaklar birbirlerine değmesin diye değil mi?
Hı hı.
Çok güzel.
Takalım mı?
Takalım bence de.
Bu nasıl takılıyor?
Bence o ayaklara takılıyor ya. Ayak. Ayak için.
Bence de.
<laughs> Ayrı ayrı durması için. Evet, ojemizi açtık. Ben süreyim mi? Gel.
Sür.
Diğer parmağını. Bunlar yalnız suda çıkıyor. Suda çıkabilen ojeler.
Evet.
Çocuklar için.
Evet, bunlar hepsi çocuklar için.
Yıkayınca çıkıyor.
Evet. Anlamışsınızdır. Çünkü hepsi şöyle çocuk gibi pembeş pembeş, değil mi?
Diğer parmağını. Evet.
Arkadaşlar biz bunları kurutup geliyoruz kuruyunca. Kuruyunca tekrar videoyu devam edeceğiz.
Şu anda ben sürebiliyorum. Tamam.
<laughs>
Bayağı güzel oldu. Bakayım Öykü. Tırnaklar ay çok tatlı oldu.
Gidiyorum adaya göstereceğim. Eylül'e de göstereceğim.
Tamam. Öykü'nün ojeleri kururken ben göstereyim içinde neler var.
Sonra geri başlayacağız herhalde.
Böyle bir renkli bir far. Şöyle bir simli far.
Bunlar far mı?
Sonra böyle, evet, bunlar far. Allığımız var. Fırçalarımızla beraber.
Ben hala tutuyorum valla.
Pembe rujumuz.
Nasıl açıyorum?
Şöyle. Öykü benim ojelerden, rujlardan eklemiş. Şöyle. Kaş fırçası. Far fırçası. Çok güzel. Allık fırçası. Allıktan sürelim mi Öykü?
Söyle.
Allığımızı açalım.
O anlığımızı açmayalım.
Mesela yardımcı ol.
Bunu açalım.
O far ama.
Far.
Hı hı.
Benim gözümde far mı?
Şimdi sürebilirsin.
Bu?
O far, bu jel far. Simli.
Gelin arkadaşlar.
Öykü resmen palyaçoya döndü.
Elma kızının makyaj yapması böyle bir şey.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir makyaj çantası. Sonra bunun tarağı var. Öykü, tarakla tarayabilirsin saçlarını.
Tarayacağım birazdan.
Hazırlanıyorsun. Nereye gidiyorsun Öykü?
Süsleniyorum.
Kaşlarını mı tarayacaksın onu da?
Evet.
Öbür tarafıyla.
Böyle.
Evet.
Tarayacağız. Nasıl taranıyor?
Evet öyle. Diğerini de tara. Evet. Adı da içeride Nilo'yu izliyor.
Evet. Şimdi şekillendirelim mi?
Ay Öykü. Şimdi şey yapalım. Saçlarını tarayalım bence. Ne dersin? Taramak ister misin saçlarını?
Sonra tarayacağım.
Hem aynası.
Bunun hem aynası var hem de tarağı var. Neden tarağı böyle derseniz böyle açılıyor.
Aa, kim geldi? Ada geldi. Böyle saçlarını tarayabiliyorsun.
Evet.
Ada sana da yapsın mı abla?
Yok.
İster misin? Çok beğendim.
Bak Ada oje de sürdüm.
Evet, suda çıkıyor biliyor musun Ada?
Evet. Neyden?
Yıkanınca suda çıkan ojelerden değil mi?
Bu fardan da istiyorum kullanmak.
Ama gözüne sürdük ya şimdi. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Evet. Deniz kabuğunun burada ne işi var?